Bazen zor olsa da yine güzel.
Anne, anne kovalıyor.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Ee, her delikanlının bir gelişi vardır.
And I can't rely, and I feel nothing for you.
Hepinize selamlar gençler. Biliyorsunuz yeni sezon geldi ve bu videoyu büyük ihtimal izlediğinizde beş altı gün geçmiş olacak yeni sezondan. Ama dediğim gibi sınav haftası başlıyor, ondan dolayı haberiniz olsun. Editle falan uğraşamadım. Gördüğünüz gibi silahlarımız burada. Direkt biz Elite Plus'umuzu alalım. Oradan da bir R P'yi açalım. Tamam. Aldık. Çok güzel ya. on birinci sezon güzel ama on ikinci sezon bence daha iyi olacak. Pas yükseltimize bir dakika. Ha, tamam, bir an açıldı sandım, pardon. Pas yükseltimize hemen geçiyoruz. Elitimizi açıyoruz. Elite Plus. Çok iyi ya. bir artı on iki etti sana on üç, tersi neyse. Ee, U C'yi seçelim buradan. Bunu bence bir daha gö- hiç göstermemesi lazım. U C kardeşim ya. G parayı kullanan ya seçen var mı bilmiyorum ama Elektro Elektroçek Skarel. Oo, çok güzel oğlum. Tamam, sürümcü dansımızı aldıysak kutulara. Tamam, kutularımızı açtık arkadaşlar ama ben size hemen göstermeden açtım. Pek bir şey çıkacağını sanmıyordum ama Thomas çıktı, güzel. Tavada çıktı. İyi. Bundan bir şey çıkar mı? Cık, sanmıyorum. Çünkü arda arda iki kere çıktı ya. Yok. Tamam. Şuradan Thomas'ımızı seçelim arkadaşlar. Ne çıktıydı bir de? Ha, tava. Tavayı da seçelim. Tamam arkadaşlar, lafı uzatmadan maçımıza geçelim. Umarım güzel bir maç olur.
Hayat bazen zor olsa da yine güzel.
Anne, anne kovalıyor.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Ee, her delikanlının bir gelişi vardır.
And I can't rely, and I feel nothing for you.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi böyle videoların devamı için like atarsanız sevinirim ve kanalıma hala abone olmadıysan sen güzel izleyici ve abone olmak istiyorsan, videoyu beğendiysen aşağıdan abone olup bildirimleri açabilirsin. Bildirimleri açtığında e, direkt ilk videomu hemen izleyebilirsin yani anladığın kadarıyla. Ve eğer P U B G Mobile oynuyorsan ve kulübüme gelmek istiyorsan Sihatim yazarak çıkabilir arkadaşlar. üç level klanımız var. Daha yeni açıldı. Arkadaşlar dediğim gibi kendinize iyi bakın. Bay bay. Benden bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.